Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir free kick challenge'a karşınızdayız. Öncelikle lütfen 750 like bekliyoruz Serdar. Bunu da Serdar'la yapacağız. Kardeşim hoş geldin bu arada.
Merhaba kardeşim.
Hacı bu güzel challenge için 750 tane like bekliyoruz. Tam 750 adet. Niye diyeceksin? Çünkü ben RUMMENİGGE ile sen de Matthäus'la bu haftanın Bayern ikonları. Sizler de bulduğunuz benim RUMMENİGGE vardı zaten ikonu. Ve ben RUMMENİGGE ile sen de Matthäus'la orta sahadan vuruş yapacağız Serdar, free kick. Tam orta saha yuvarlağı içinden. Ve kaleciler ceza sahası çizgisinin önünde olmuş olacak.
Var ya fena.
Yani Matthäus favori. Matthäus iyi bir frikikçi zaten. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. RUMMENİGGE kaleci ceza sahası önüne doğru hadi bakalım. RUMMENİGGE. Hadi be.
Aslansın be kale.
Oliver Kahn.
Topun başında Matthäus var. Yeni çıkardık bir tane mi? Şöyle bir baktım Matthäus. Matthäus.
Abi baksana ya.
Matthäus.
Nerede bizim RUMMENİGGE Matthäus'a meydan okuyacak.
Matthäus.
Hacım Matthäus'un da popo çok büyük ha, baksana.
Yasin zaten fullememizin sebebi o, fulledikçe arttı o popo büyüklüğü.
<laughs>
Yediği poposuna gitti.
Ceza sahasının dışına tam çizgisine çıkıyor kaleci bu arada. Oyuncu vurduktan sonra geri çekebiliriz. İster manuel ister kendi. RUMMENİGGE. Aranın açılmaması lazım. Bir an önce golleri sıralamamız lazım. Biliyorsun değil mi RUMMENİGGE? O ne be?
Oo.
Karl-Heinz RUMMENİGGE. 1-1. Çıldırdı tribünler Manchester United formasıyla. Yakıştı da Serdar.
Bu arada VAR'a da inceleniyor pozisyonlar. Kaleciyi erken alma vesaire gibi durumlarda ihtar ve vesaire şeylerimiz var.
Tabii. Ki buradan da görüntüledik. Çizgiye basıyorsun top ayaktan çıktığı anda.
Evet.
Bir daha bakalım. Evet, çok çok net görülüyor ki Oliver Kahn.
Bak burada gördüğün gibi
Evet. Evet, 1-1.
çok iyi döndürdüm ya. Ama RUMMENİGGE'ye Manchester forması yakışmamış.
Yakışmamış hacı aynen.
Bekliyoruz.
<laughs>
Ve topun başındayız.
Çok çektim galiba. Kale?
Ne kalesi be.
Abi nereye ya?
Dalga mı geçiyorsun sen?
Bu nedir ya? Hiç kaçırmazsın herhalde acı böyle.
Kırbacı çıkarıyorum, az kaldı.
Nasıl sesi oluyor onda?
Muhteşem bir gol.
<laughs> Oğlum aynı şey sesi lan, kırbaç sesi.
Kalecinki?
Şey De Gea.
E tabi. İki tane daha DG'ye koysana kale.
Olmaz, yine olmaz hacı. Bu arada ben başladığım için şu an sen avantajlı durumdasın. 2-1 öndesin.
Yes.
RUMMENİGGE. Rume. Abi bu nedir ya?
Aslansın be kardeşim ya.
Hemen bakıyoruz, VAR'dan inceleyeceğiz. İncelemiyoruz. Bir sonraki pozisyonda bakacağız ona.
İnceledin mi? Bir toplantısı var. Şu golü atıp hemen oraya gidecek. Willian.
De Gea tam çizgide şu anda. Bu kez kötü vurdu.
<gasps>
Bu bir avantaj olabilir bizim için. Haydi çocuklar.
Allah.
RUMMENİGGE. Hazır MATTHAUS kaçırmışken. Kaçarmışken. Kaçar mıymış neymiş bilemiyorum. Hadi be.
<gasps> Oy.
Oğlum nasıl bir falsoydu bu?
Vallahi billahi. Hadi bismillah.
Tam çizgideyim.
Kardeşim kaleden al topu.
Aslan De Gea.
<gasps> Yalnız kural ihlali var.
Bizi oyunda tutan bir isim. Hiç yok. Asla. İster bu sefer atacağız. Lavucim yok. Lavucimi yok bu sefer RUMMENİGGE. Yok bu sefer Lavucimi.
Çok temizdi be.
Arka arkaya kaçırmışken MATTHAUS. Bizim de kaçırmamız olmaz artık. Ortak olmamız lazım. 2-2.
<clears throat>
Kyle Heinz RUMMENİGGE.
Fena. RUMMENİGGE sonradan açıldı.
Serdar çok iyi bir forvetmiş ya. Herhalde bizim babalarımız falan hatırlar muhtemelen Serdar. Yani seyretmişlerdir Rummenigge'yi.
Tabii benim Venezuela güzeli biliyordur bunu.
Değil mi? Biliyordur. Çok iyi vurmuş bu acı.
Ya buna Oliver Kahn değil, Oliver Dağı olsa yine uzanıp çıkaramaz.
2-2. Mümkün değil. Espriyi anlamadım ben ama.
Yani dağ daha büyüktür ya. Oliver Kahn Dağı.
Oo.
Başla çok salakçaydı zaten. Topun başında MATTHAUS bekliyoruz.
Aa, doğru. <laughs>
Bekliyoruz. Şöyle bir baktık.
Pardon hacı.
Hadi kurtar.
Ne bu hadi kurtar diye bir şey mi bu? Meydan okuma mı?
Evet. Al hadi. Tuttun mu? Ha?
Ah tuttum.
MATTHAUS.
De Gea'ya baksana abi. Bir de sinirleniyor orada. Neyine sinirleniyorsun?
Ya neyine sinirleniyor ya? İstersen şöyle bir iddia koyalım. Son 4 attığım frikiyi atarsam ben kazanayım.
Bundan şu an ilk serim bu. Arka arka 3 tane daha atman lazım.
Evet.
Pes edeceğini düşünüyor musun Serdar Coşar? Düşünüyorsan yanılıyorsun o zaman aslan parçası. O zaman yanılıyorsun. 3-3. Kamera bile titriyor. Öyle bir sevinç var ki tribünde. 3-3.
Oliver Kahn'ın ama yine çıkarması için gösterdiği çaba hoşuma gitti.
Varane bu arada 2 oldu. Tehlikeli şeyler yapıyor RUMMENİGGE. Dikkat ediyorsan Serdar.
O sizin oyuncular arasındaki durum açıkçası beni ilgilendirmiyor.
Bu konuya bir el atacağız. Harika bir açı baksana ya. Nasıl çevirmiş maşallah. 3-3. Bir de bu açı.
Abi çok şu açıya bakar mısın ya?
Hacı bakar mısın ya?
Ya şu açı bir de Çin'den gelecek olan aşı. Benim için bu ikisi.
Biliyor musun?
Valla bana da öyle geldi ama.
<laughs> Bir tık da erken çektim, itiraf edeyim ama yine de yemedi.
Yasin'cim sana şunu söyleyeyim. İhtimalin yok.
Hacı alıştı elin, yanıyor şu an biliyor musun?
Evet şu an var ya Tsubasa'nın özel şutunu çekiyor gibiyim şu an.
Şu an alev aldın ya. Ana. Ama ben de işin şeyini çözdüm artık. Ben de kaçırmayacağım ama senin bir avantajın var tabii.
İşin şeyini mi çözdün?
Bir şu anda öndesin.
E tabii. Ben kaçırmadığım sürece sen bir hiçsin Yasin.
Karl Heinz. Haydi bebeğim. RUMMENİGGE. 4-4. Serdar'ın kaçırmasını bekleyeceğiz. Çünkü bu saatten sonra biz kaçırmayacağız. Haberiniz olsun. Çünkü işin bug'ını bulduk.
İşin bug'ını kaç paraya öğretirsin bana?
350.
Ağırdan gidiyorsun bu aralar pahalısın ha.
Hacı pandemi var. Çok iyi bir hacı baksana. Harika bir gol. 4-4. Bu arada Serdar bir bölümde de çok isteniyor.
Ya şu açıya bitiyorum ya.
Direğe vurma challenge yapalım. Crossbar challenge.
Aa, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Asla yenemezsin beni.
<laughs> Şimdiden lütfen yorumlara yazın kim kazanır.
Matthäus kendinden inanılmaz emin. Matthäus çok emin.
Hacı yani şöyle çekeceğim frikikte kaçırırsam seni kazanmış sayarım. Ama sonrakini sen atarsan yine sen kazanmış sayılırsın.
Yok, sen bunu kaçırırsan ben yine kazanmış sayılmam. Son 4 frikiğimi atacağımı söylemiştim sana.
Öyle mi?
Aksi takdirde sen kazan demiştim. Ben o frikiğimi de atıp öyle kazanacağım.
Öyle mi? İyi peki. Şu an 3 mü oldu?
Evet.
Hacı bir şey söyleyeyim. Tam dağlara yapıştırmışım ben. Lazım. RUMMENİGGE 5-5. Bir Matthäus atıyor, bir RUMMENİGGE. İkisi de Bayern Münih ikonu.
Ben kırbacı çıkarayım da.
<laughs> Hacı bunu atarsan kazanan sensin.
Şu an hiç içimde bir korku, bir heyecan, bir telaş yok.
Şey şarkı sözü yazacağım diye korktum bir an.
Unutma, önemli oyuncular Süper Kupa finalinde bile o son penaltıyı ayağı titremeden atan adamlardır.
Hacı Türkiye'de sakin penaltı atan adam deyince aklıma kim gelir benim biliyor musun?
Kim geliyor?
Eskilerden, Galatasaray'dan.
Kim o?
Ergin Pembe.
Ergün zaten inanılmaz heyecanı olmayan bir adamdı ya. Yasin'e bunun dersini vereyim. Lütfen yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yani imkanı yok ya. Ha, bunun bir ihtimali daha var, o da ölmek mi dersin kardeşim ya.
Acı. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Hacı tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum.
Bir tık daha kurtarabilirmiş bunu ama.
Biraz hani böyle erken kaçtım gibi içeri. Çok iyi abi, baksana, hem sert hem düzgün, yumuşaklık yok. Ve kazanan taraf Serdar Hacım, tebrik ederim tekrar.
Ne demek?
Arkadaşlar bu challenge'ı kazanan Serdar oldu ve Matthäus oldu. Lütfen kimlerle challenge yapalım, hangi oyuncularla yorumlara yazın ki haftanın öne çıkan gelen kampanyalarından bu hafta Bayern Münih ikonları gelmişti. Bunlardan devam ettik. Yine dediğim gibi yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın. Hepsini, bütün yorumları okuyor olacağım. Fikirlerinizi de yazabilirsiniz kardeşim. Tekrar teşekkür ediyorum. PES yani ve PES Türkiye kanalında abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.